Mutfağımdan herkese selam olsun. Arkadaşlar bugün açma yapacağım. Kat kat güzel yumuşak bir açma olacak inşallah. Bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt alıyorum yoğurma kabıma. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurtanın sadece beyazını alacağım. Sarısını üzeri için kullanacağım. iki yemek kaşığı toz şeker alıyorum. Bir paket, bir yemek kaşığı dolusu instant maya, küçük bir paket ve aldığı kadar un kullanacağım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuz alıyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Şöyle yumuşak bir hamur yaptım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağı alıyorum. Ve bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Bu arada ben beş bardak artı iki yemek kaşığı kadar un aldım. Unu kontrollü ekleyin. Böyle yumuşak, güzel bir hamur olması gerekiyor. Görüldüğü gibi yumuşak, güzel bir hamur elde ettim. Bu şekilde hemen üzerini kapatıp bir kırk beş dakika mayalanmaya bırakıyorum. kırk beş dakika bekletmiş olduğum hamurum gayet güzel mayalandı. Açıyorum şöyle. Havasını alıyorum. Çok yumuşak, ele yapışan bir hamur. Şöyle tahtamın üzerinde hazırlamak istiyorum. Tahtamı sıvı yağla yağlıyorum. Elime de biraz yağ alarak şöyle küçük bir mandalina kadar parçalar alıyorum. Ve elimle açıyorum bu şekilde. Merdane ile de açabilirsiniz arkadaşlar. Evet, dikdörtgen bir şekilde açtım.
Üzerine şöyle ince bir tabaka şeklinde tereyağı veya margarin. Ben margarin kullanıyorum. Fakat tereyağı kullanabilirsiniz. Her tarafına ince bir tabaka şeklinde sürdüm. Şöyle uzunlamasına bir taraftan başlıyorum. Rulo yapıyorum. Evet, bu şekilde rulo yaptım. Şöyle bıçakla ikiye ayırdım. Bu şekilde saracağım. Kesilen kısım dışarı gelecek şekilde sarıyorum. Ve bir ucundan başlayarak toparlıyorum. Evet, bu şekilde. Çok güzel kat kat. İnşallah harika bir açma olacak arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Dikdörtgen olacak şekilde açıyorum hamurumu. Merdane ile de açabilirsiniz. Hamur yumuşak bir hamur. Elle de gayet güzel açılıyor. Bu şekilde açıyorum ve üzerine ince bir tabaka olacak şekilde tereyağı veya margarin sürün. Yaptığınızda inşallah yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir taraftan başlayarak şöyle sarıyorum. Gevşek olmayacak şekilde rulo yapıyorum. Şöyle ucunu çok az bırakarak kesiyorum. Ve kesilen kısım üste gelecek şekilde sarıyorum arkadaşlar. Tekrar bir uçtan başlayarak bu şekilde toparlıyorum.
Evet arkadaşlar, bir yumurta sarısının üzerine bir kaşık süt aldım. Bu şekilde karıştırıp üzerlerine süreceğim. Benim yaptığım malzemelerle arkadaşlar on beş adet açma çıktı bu şekilde. Isınmış olan fırınımı alacağım. yüz doksan derecede alt üstü kızarıncaya kadar pişireceğim bu şekilde. Benim açmalarım pişti bu şekilde. Gerçekten çok güzel. Görüldüğü gibi gül şeklini aldı. Harika bir açma oldu. İnşallah sizler de yaparsınız ve memnun kalırsınız. Kat kat görüldüğü gibi çok güzel oldu. Benim yaptığım malzemelerle on beş adet açma çıktı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.